Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere iki tane daha R4 göstereceğiz arkadaşlar. İttifak Savaşı'nın ve Savaş Alanları sezonlarının bitmesi üzerine biraz bekledim. Yeni Savaş Alanları sezonu başlayınca biliyorsunuz ışıma mağazası yenileniyor. O mağaza yenilenir yenilenmez oradan T7'lerimi ve yükseltme materyallerinin hepsini aldım. Ve bunun sonucunda iki tane de yeni R4'ümüz oldu. Bir de tabii Crucible etkinliği var. Onun listesini paylaştım sizinle kimleri kullandığımızın. Oradan da bir tane 3'ten 4'e yükseltme taşı geldi tabii ki. Aslında bir tanesi de o. Çünkü savaştan ve savaş alanlarından kazandığım ışımalarla bir tane R4 atacak materyal almaya şeyim vardı. Işımam vardı yani. Diğerini Crucible etkinliğinden R4'e genel R4 taşıyla attık. Şöyle kaç tane R4'ümüzün olduğuna gelelim şimdi. Evet, 17 tane olmuş arkadaşlar. İşte 16.'sı burada arkadaşlar. Kindred. 17.'si de burada Bastion. Şimdi neden bu ikisini yükselttim? Şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi Kindred arkadaşlar yüksek kopya ister. Ben Kindred'i o kadar çok kristalden açtım ki 120 kopya olmuş bir baktım. İdare eder diye bunu yükselttim ilk önce. 4.2 saniye diyor. 200 kopyada biliyorsunuz 6 saniye kilitliyor rakibi. Yani uyuz oynayabilecek bir şampiyon. Aynı tılsımlı kadın gibi. Durduk yere ağır saldırı atması, özel saldırısını ayarlayamamanız, %5'i tutturamamanız falan bir sürü sıkıntı çıkartabilecek bir şampiyon. Müthiş bir counter'ı gelmediği sürece. O yüzden bir Kindred yükseltip uyuzluk yapmak istedim. Ondan sonra Bastion'ı yükseltme sebebim de arkadaşlar, onun kopyası 40 ama yüksek kopya olsa tabii ki hiddetleri daha tesirli olur. Ama birinci sebebi şöyle, teknolarıma geldiğimde çok fazla tekno R4'üm var zaten benim. Yani 4 tane var ama mesela bunların hiçbirisiyle arkadaşlar adam akıllı ne bileyim Jean Grey kesemem belki. Onslaught kesemem. Böyle uyuz mutantları falan kesebilecek hero'lar değil bunlar. Özellikle Jean Grey ve Kaptan Britanya savunmaları sıkıntı yaratacağı için bir Bastion getirmek istedim kadroma. Şöyle bir baktığımda zaten bende de Jean Grey ile Onslaught varmış R4. Bir de şeylere bakalım. Mesela Stark Örümcek'le Domino da kesemeyiz. Red Skull keser ancak. Ve şimdi Bastion da keser. Bastion Bishop'ı da keser bu arada arkadaşlar. Çoğu hero'yu kesebiliyor Havok dışında bence Bastion kesinlikle. Havok dışında demeyelim de Havok'u da böyle şansı varsa aslında keser. L1'indeki vuruşların hepsi enerji vuruşu. Çünkü şansınız varsa kesersiniz ama counter'ı değil Havok'un. Şöyle baktığımda başka çoğu mutantı arkadaşlar bir de buz adamı hariç kesebiliyor. Bu Kaptan Britanya'yı da keser. Tahminim Cassandra Nova'yı da keser. Robot olduğu için Kırmızı Omega'yı keser. Bastion, Bullseye keser. Yani Hasarı ortalama bir hasar ama çoğu hero'ya çare olabilecek bir hero. Temassız saldırıları da siperliyor. O yüzden iyi Negasonic de counter'dır. Dust counter'ıdır. Güzelce ne kesiyor. Yani bu tarz uyuz mutantları kesebilecek bir mutantım olsun istedim. O yüzden Bastion'ı yükselttim. Sentinel andacını 3 yıldızlı bağlamanız yeterli. Çünkü Sentinel andacı onun tesirlerini arttırıyor. Hasar tesirini. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda ve Labirentinde denemeler yapacağız. Diyarında ikisini de deneyeceğim. Efsaneler Labirentinde sadece Bastion deneyeceğim. Çünkü Kindred'i deneyebileceğim bir yer yok Efsaneler Labirentinde şu anda. Çok uzun sürer. Evet. Zaten Kindred'i sınıf avantajıyla deneyeceğiz. Kaptan Marvel'a karşı. Evet, ilk önce Kış Askeri gelsin. Bastion'ı deneyeceğiz. Bastion'ın rotasyonu çoğunuz biliyorsunuz zaten. L2, L1 yapıyoruz. L1 atmadan bir de ağır atıyoruz tabii ki. Ama ağırı baştan da atabilirsiniz şu Disintegration hasarını hemen vermek için. Evet, Bastion'ın zırhlanması iyi arkadaşlar. Blok becerisi çok yüksek. O yüzden stat focus'ta blok becerisine vermedim arkadaşlar. Daha fazla olmasına gerek yok. Onun yerine kritik hasar puanı ver. Pardon, yani aynen kritik oran verdim. Çünkü iyi de vuruyor. Düz vuruşları da fena değil. Şimdi 30 yük yaptık ya. Burada L2 atabilirdim. Şimdi. Mesela L2 atıyorum. Bunu kritik vurdu mu fena vurmuyor biliyor musunuz? 29K. İlk vuruş 37K mı ne vuruyordu galiba? Evet. Ondan sonra rotasyonumuzu yapıyoruz. Ağırın ikinci vuruşunu L1'e bağlıyoruz. Şu hasara bakın. Yani savaş anlarında dövüş bitmişti şimdi arkadaşlar. Öyle düşünün. Hasarı gayet iyi. Bir L1 daha attık mı zaten bu iş tamam. İşte bu kadar. Ama hasarı ortalama tabii ki arkadaşlar. R4 bir şampiyondan tabii ki daha fazlasını beklersiniz normalde. Ama Bastion hem işlev açısından hem de hasar verme açısından çok özgün bir yerde. 48 sende kış askeri kesti. Sınıf avantajı da yok bu arada. Disintegration'la veriyor hasarı. Yani bu hasarın bağışıklığı da bulunmamakta. Sadece direnci belki olabilir. Ama veriyor yani. Hasarını çok güzel. Evet, sıra Kindred'da. Kindred saldırıda çok kullanacağımız bir hero değil ama R4 ise arkadaşlar belki Maestro ve Dark Phoenix bile kesebiliriz. Benim tahminim. Dark Phoenix'i kesiyor çünkü bu biliyorsunuz. Nova Alevi bağışığı değil ama Phoenix'in takviye sürelerini kısaltıyor. Bozmalarla hasarını güzelce veriyor biliyorsunuz. Biraz da tank yani. Çok kırılgan değil eğer enerji hasarı veren birini kullanmıyorsanız. Şöyle 50'ye çıkalım. Aslında L3'de olmak üzereyken bunu yapmak daha iyi. Şimdi burada olabildiğince L1 atmamız lazım. Fazla hasar vermek için. Patlama hasarı veriyor arkadan. İyileşmesi de var. Burada ağır saldırıya ihtiyacımız yok. Sadece L1 atarak dövüşeceğiz.
Bir tane daha L1 yetişirse yırtarız. Yetişmeyecek gibi. De yetişti galiba. Ve yetişmedi, ucundan ölmüştü. Eğer onu zamanında vursak. Kalanı düz vuruşlarla alacağız artık. Ve indi. Bir dakikadan aşağı sürdü mü? <laughs> 59 saniye sürdü. Evet, orada yetiştirseydik böyle 52 saniyede falan çıkacaktık herhalde veya 55 saniyede falan çıkacaktık. Yine yani R4 olduğu için rakibini hızlı eritiyor ama bir saldırı hero'su pek değil. Kindred dediğim gibi. Şöyle sonlandıralım macerayı da. Şimdi Efsaneler Labirenti'nde şey denemek istiyorum. Bastion'ı bir yaşlı adam Logan'a denemek istiyorum. Bir de birkaç işlev testi yaparız duellolarda. Ne yazık ki beta'da şu anda Kindred'ım ve Bastion'ım yok galiba. Yani Bastion yok. Kindred var da Bastion yok arkadaşlar. Daha aktarılmadı oraya hesabım. Şimdi Kızıl Halk'ı hızlı geçmek için kimi kullansak? Stark Örümcek mi kullansak? Kullanalım. Şu yeni gelen Statcast andaçlarından da hiç bahsedemedim arkadaşlar. O kadar fazla andaç geldi ki oyuna. 6 yıldızlı Prowler buldum. Direkt Stark Örümceğe bağladım. Hem kritik hasar puanı hem de kritik puan arttıran bir özelliği var çünkü benim bulduğum bu Prowler andacının. Bildiğiniz Stark Örümceğin kritik hasarını ve vurma oranını arttırıyor birazcık da olsa. R2 yaptım zaten direkt o andacı. Bakayım R2 yapmış mıyım yoksa R1 mi? Yok, R1 galiba. Ha yok, R2 yapmışım. Evet, 216 kritik hasar puanı daha, 44.47 kritik puan daha geliyor resmen. Birazcık da olsa arttırıyor. Stat Focus da zaten <laughs> kritik hasar puanı ayarlı. Hasarını iyice arttırıyoruz. R4 20 40 kopya zaten. Yoksa 47 miydi? Öyle bir şey. Ayrıca bu andacın da testini görmüş oluruz. Ama çok fark etmeyecektir yani. Onu hem bir deneyip hem de bir denememek lazım hasar farkına bakmak için. Onu yapmak için iki tane böyle video paylaşmak lazım. Ama o andaçların etkisini öyle görebiliriz sadece. Yani öyle paylaşılması lazım. Evet vallahi yapay zeka bir garipleşti arkadaşlar. Çok yürüyerek vuruyorlar artık. İnanılmaz arttı yürüyerek vurma. Baksanıza, yürüyerek vurma sayılır bu. Daha yürüyerek ağır saldırı atmak da yürüyerek vurmadır. İnanılmaz arttı gerçekten. Çok yapıyorlar artık bunu. Alıkoyma yaparak oynamaya korkuyorum cidden artık. Aşırı yapıyorlar. Evet, pasif oynamayı tercih etti bu. Evet, bu ara teşvikti. Evet, normalde olsa herhalde 15.900 falan vururdu herhalde orta saldırı vuruşlarını. 50.000'i zaten maksimum vuruşta geçemiyoruz. Evet, bakın Prowler andacı geldi. Çok güzel de görünüyor. Yeşil yeşil.
Bunu yeşil cin andacı da hala bağlayabilirsiniz bu arada arkadaşlar ama çok şart değil. Bunun meselesi çünkü daha çok kritik vurması. Yeşil cin onun birazcık daha şok atma ihtimalini arttırıyor ama birazcık arttırıyor. Öyle çok arttırmıyor. Kritik vurma oranını ve hasarını arttırırsa çok daha mantıklı olur kesinlikle. Baksanıza neler yapıyor yani. Bir de bu andacın 7 yıldızını bulsam. Cuk diye oturur valla. Evet, 1 dakika 36 saniye aldık. Evet, şimdi Bastion'ı sınıf avantajında 1,5 milyon sağlığa test edeceğiz. Benim tahminim 2 dakikada indirir bunu. Sentinel andacı 3 yıldızlı bağlamanız yeterli dediğim gibi. Çünkü Bastion hasarını arttıran bir şey yapmıyor. Sentinel andacı bir tek mutantlara karşı hasarını arttırır. İsterseniz 5 yıldızlı bağlayın ama ben 3 yıldızlıyı yeterli buluyorum. Evet, baksanıza düz vuruşları da çok güzel kritik vuruyor. Kritik hasar puanına verdim. O kritik oranına verdim o yüzden. Güzel arttırıyor kritik oranını. Bir tane şundan vereyim de. Arada Disintegration hasarı almasında bir sakınca yok. Evet, sonra L2'mizi verelim. Evet, 34K vurdu gördünüz mü sınıf avantajında. Sonra başlayalım. Muhtemelen bir L2 L1 rotasyonu daha yapmam gerekecek. Bir L1 daha yaptım canı yarılanacak zaten. Gördüğünüz gibi. Hop. Ve şey kalkmış ya. Onu görmedim. Şu disintegration olmadan olmaz arkadaşlar. Onun olması gerekiyor. Hasarı iyi vermesi için. Onun kalktığını görmedim. Acele ettim. Ağır atmam gerekirdi. 15'e geldiğinde arkadaşlar modundan çıkacak. Hemen gelmeden bir tane daha atalım. Evet vallahi onu modunda atsaymışız %30'a gelmiştik şimdi arkadaşlar. Şimdi moddan çıkıyoruz ama 15'te çıkıyoruz moddan. Moda hemen girmemiz kısa sürüyor bu sayede. Nasıl 2 L2 atacaktık o yüzden fark etmez. Ama tabii daha kısa sürede indirecektik eğer başta uyanık olsaydık. L2 atıyorum. Bakın kritikler güzel. Evet, 2 L1'e bu iş tamamdır. Neredeyse de bir L1'e iş tamammış hatta. Evet, gerek kalmadı L1'e. Evet, tahminim 2 dakikaydı. 1 dakika 46 saniye oldu gördüğünüz gibi. Valla 1,5 milyon sağlığı sınıf avantajıyla böyle alması gerçekten inanılmaz. Elektriğe de Kindred kullanalım bari. Ama çok uzun sürebilir. Kindred kesinlikle öyle müthiş hasarı yok Kindred'in biliyorsunuz. Sevimsiz bir hasarı var. Savunmada bir tek uyuz bunun hasarı. Ama deneyelim yani. Efsaneler diyarına o kadar girmişken Kindred'i de deneyelim. Bir tane de şey andacı göstermiş olduk size zaten yeni gelen andaçlardan.
Bu Kindred neden kanama bağışı değil onu anlamıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? İskelet bildiğiniz bu. Ama kanıyor. Kanayan bir iskelet bu yani. Yani zehir bağışı olması daha garip. Zehir bağışı yerine kanama bağışı mı olmalıydı sizce? Ne dersiniz? Başlayalım. Andaç atınca bütün bozmaların yükü düşüyor. Çok iğrenç ya. Başlayalım yavaştan. Bakalım bir modda kaç yüzde can alacağız. Evet, 3 tane atsak iyiydi bunu. 2 tane attık resmen. Diğeri yetişmez. Hiç atmayacağım o yüzden. Devam ediyorum. Evet, %25 canını aldık gördüğünüz gibi tek bir modda. Hiç ağır saldırtıp güç feda etmeye gerek yok şu anda. Onu en sonda yapsak da olur. Aman be. Şimdi yetenek isabeti kaybedeceğiz. Ama şöyle yapabiliriz. Modumuz yetenek isabetine bağışık biliyorsunuz. Ve 50'ye getirdik gene. Hem de güç barımız çok iyi şu anda. Hemen yanına gidip 5 bozma yapalım ve L1 atmaya başlayalım. Bakalım, bence buna 3 tane yetiştiririz gibi geliyor bana. Durakladı. Evet, yetiştirdik valla. Ve %50'ye getirdik. Valla tek bir modda canını %50'ye getiriyoruz arkadaşlar. Benim tahminim 4 dakika falan sürer bu ya da 3 dakika. Tam kestiremiyorum. Tahminim hadi ortası olsun 3,5 dakika diyorum. 1,5 milyonluk can için. Yine moduna soktuk. Verdik 5 bozmayla hasarı. 5 bozma varken hasarı böyle özel saldırı sonu yakalatmak önemli valla. İyi sektiriyor çünkü. Allah, L3 yiyeceğiz. Ay bir de sersem mi attı? Hemen bir L2 atan nasıl ölmez Kindred L3'ten. Her türlü kitler onu. L3 hasarını biraz fazla alacağız ama. Ölmez Kindred. Ama kanamadan ölür. Ve kurtardık. Devam ediyoruz. Moda tekrar girdik bu arada. İyileşmemiz var.
İki kere moda girdik öldüğümüz için. Kaçış mı? Ha doğru. İyileşmesi de iyi bu arada arkadaşlar. Ha. Bakın güzel can yeniliyor. Moduna girdi mi? Yani 50 moda ulaştım diyelim daha doğrusu. Bu kez moda daha hızlı girelim. İlerle 2 atarak girmemize gerek yok. Şöyle yapalım hatta. 46. Ve girdik. Yine iyileşme yapıyor. Ve indirdik. 4 dakika mı? <laughs> Ortası demiştim. 3,5 dakika demiştim. Vallahi 3,5 dakika oldu. L3 yemesek belki bir 20 saniye daha kısalırdı ama uzatmış da olabilir, kısaltmış da olabilir o, biliyor musunuz? Çünkü iki kere modumuza girdik galiba. Yanlış görmediysem. Evet, saldırıda çeşitli yerlerde dediğim gibi kullanışlı olabilir Kindred Efendi. Şimdi peki işlevsel olarak nerede yapabiliriz? Şimdi Bastion Bullseye karşılaşması deneyelim bir. Gerçi ikisi de R4 olduğu için pek gösteremem bu ikisinin karşılaşmasını ama en azından nasıl dövüşeceğinizi gösterebilirim. Şimdi ağır atmak için acele etmenize gerek yok. Böyle başlayabilirsiniz. Tam yani şeyi dolmak üzereyken ağır atabilirsiniz. Çünkü ağır saldırının birinci vuruşundan kaçılamaz Bastion'ın. Sonra zaten Pursuit alıyor üstüne. Her kanadığımızda iyileşme açıyor biliyorsunuz üstüne. Bırakın atsın yani L1'ine. Gerekirse bloklayın. Sonrakilerden kaçarsınız böyle. Canını yeniliyor zaten. Sonra bakın ağır atarsınız, kaçamıyor gördüğünüz gibi. L2'nizi atarsınız. Hadi bir L1 daha alalım. Böyle kaçış da yapabilirsiniz bu arada. Şimdi ben yapamadım ama kanamadığı için kaçış da yapabilirsiniz kesinlikle. Her blokta bir yenileme açacak. Öyle düşünün. Ağır verin. Sonra L1 atıp indirin. Çok güzel bir bullseye counter'ı kesinlikle. Savaş alanlarında da bu civarda alır zaten. 40 saniye, 50 saniyede falan alır bullseye'yi. Yeseniz bir tane L1, L2 yersiniz yani. Şöyle şeye de gelelim. Zaten teknolarda herhalde, ay pardon, mutantlarda birine karşı göstermeme gerek yok. Herhalde sizlere çoğu hero'yu alıyor. En iyi Onslaught counter'larından Domino'yu da alıyor. Çünkü Bastion rakibin üstüne ne kadar şey atarsa arkadaşlar virüs yükü hasar veren pasif özelliklerinin rakibin aktifleştirme ihtimali o kadar düşüyor. Domino'nun kritik başarısızlığı da buna dahil. %60'a kadar düşüyor galiba. Bakın zaten düz vuruşlarda Bastion hiç şey yapmıyor. Bir tek el becerisinde şey açıyor. Kritik başarısızlık açabilir. Yine hiç kritik başarısızlık açmayacak diye bir şey yok tabii ki ama şu yükü ne kadar çok arttırırsanız düz dövüşlerde. Bakın bu kez tetiklenmedi. Tetiklenmediği için üstüne o özelliği attı. El becerisi tabii ki bazen yiyeceğiz. Ama Domino'yu da alır yani. Stark Örümcek'ten iyi alır diyebilirim. Kesinlikle.
Hele el becerisi yapmadan dövüşürseniz zaten müthiş keser. Aynen böyle. Bakın el becerisi yapmadan dövüşüyorum. 15 yük oldu. Siper de yapabilirsiniz ilk vuruşunu arkadaşlar. Unutmayın domino siper yer. L2 L1 direkt işini bitirir. İyi bir domino counter o yüzden. En iyisi değil tabii ki. Shuri daha iyidir ama iyi alıyor dominoyu. Evet, ne kaldı geriye bakalım. Mesela Negasonic. Negasonic'in en iyi counterlarından açık ara. Sersem atamadığımız yerlerde problem çıkartabilir. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel siperleyerek dövüyor. Ve Bastion'ın son denemesine gelelim arkadaşlar. Tabii ki de Arnim Zola. Arnim Zola'yı da keser. Çünkü hasarı biliyorsunuz. Bunu kırmızılarla veriyoruz. Tabii L2'sindeki o şey hasarını veremeyeceğiz ama o hiddetlerle güzelce hasar veririz. Evet. Temassız saldırıları siperleyebildiği için arkadaşlar Arnim Zola'yı da çok güzel halleder. Çoğu sinir bozucu savunmanın çaresi gerçekten Bastion. Vurun bloğuna ne olacak? Nasıl ağır atabiliyorsunuz Bastion'a? Yani pardon, Arnim Zola'ya. Devam ediyoruz. Şimdi hiç hasar veremeyeceğiz ona L2'de. Ağır atmaya devam. Sanki savaş alanında dövüşüyor gibi bu arada. Bunun rotasyonunu da böyle yapıyoruz savaş alanlarında çünkü biliyorsunuz. Evet, attık. Ve indi. Savaş alanlarında bu tek başına değil ama bir kez daha atarsanız inecektir bence Arnim Zola rahat bir şekilde. 43 saniye. 43 değil 55 saniyede indirirsiniz Arnim Zola'yı savaş alanlarında Bastion'la bu yüzden. Kim bilir, tek L1 bile indirebilir. Belki sonrası düz vuruşlar falan onlar da indirebilir. Yani iyi bir Arnim Zola counter'ı kesinlikle. Bunu da göstermiş olduk. Ondan sonra başka uyuz savunma aklıma gelmiyor şu anda. Foton kesmez. Iskalama ile ilgili bir sıkıntısı yok çünkü, var çünkü. Karınca bel kesmez. Rintrah kesmez gibi. Yani Rintra'yı kesebilir aslında ama biraz uzun sürer bence ama hiç kesemez değil. Evet. Kindred'ı da sadece arkadaşlar iki hero'da deneyeceğim. Birisi Dark Phoenix, birisi de Maestro. Başka hiç kimse de saldırıda kullanmayız. Muhtemelen Kindred'ı. Sebebi çünkü biliyorsunuz Kindred atrofisi var. Takviyelerin süresini kısaltabiliyor.
Dark Phoenix'in safeguard'ı yenilendi mi? Yani onu direkt kısaltacaktır. Durdurulamazlarını da kısaltır. Bakın hemen kaldırdı durdurulamazlarını. L2, L1'ini çok rahat attırabilirsiniz o yüzden Dark Phoenix'in kesinlikle. Bakın bu arada ben ağır atmayı unuttum başta. Ağır atabilirdim. Bunların hiçbirini atmadan. Sonra L1'i atıyoruz. Ah, atropiler gidiyor ama. Atropiler gitti. O yüzden şeyin süresi kısalmadı. Ölümsüzlüğün. Evet, bundan kesinlikle L1 alabilirsiniz arkadaşlar. Hiç L2'sine uğraşmayın. L1'ini alın valla. Direkt üstünden kalkıyor durdurulamazlar çünkü. Ama bütün atropileri attığınızdan emin olun. Her seferinde de yenileyin atropileri. Yine attı. Sonra böyle yapalım. Ve işi bitti gördüğünüz gibi. İşte savaş alanlarında da böyle alabilir. Kesinlikle Dark Phoenix'i. Şu biraz <laughs> fazla hasar verdi gerçi ama bir kere alacağız artık o hasarı. İşini çok güzel bitiriyor Dark Phoenix'in. Bir counter oldu yani gibi düşünebilirsiniz. R4 ise Kindred'iniz. Bir de Maestro'yu deneyecektik. Maestro'da biliyorsunuz parlatmalar açıyor falan filan. Bende de hala kopyasız bu. <laughs> Hiç uyandırmak istemedim veya kopyalamak istemedim çünkü. Evet, acele yere devirmeyeceğim onu. En azından modumuza girerek yere devirelim. Şimdi biz bunu öldürürüz ama. Onun bilerek moda girmesini bekleyelim en iyisi. Daha adil olur öyle. Yoksa ben bunu öldürürüm yani. Evet, bakın parlatmayı açtı ama hemen kaldırıyor. Sonra ben onu yere deviririm. Tekrar moduna sokarım Kindred'i ve indiririm böyle. O yüzden R4'te de iyi Maestro indirebilir. Kesinlikle Kindred. Ama çok az işte. Bu 2 euroya falan kullanırız. Herhalde Kindred'i. Başka hangi kozmeye kullanacağız? Yani Thanos'u çok uzun sürede alır. Serpent'i alamaz. O da alsa bile çok uzun sürede alır. Onun dışında belki Hyperion alır, Medusa alır. Bilemedim. Medusa da alamaz. Medusa çünkü şeye erişimi yok. Etkisiz bırakma erişimi yok. Hyperion alır. Belki Sersi alır. Belki Nova alır falan filan. Öyle yani. Null uzun sürer bence. Öyle savunmaya çok atılmayacak hero'ları alıyor yani çoğunlukla Kindred. Onun dışında diğer önerdiğim hero'ları da kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Kindred ve Bastion'la ilgili sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda.